Tabii okullarımızın tatile girmesiyle birlikte öğrencilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin spora yönlendirilmesi altında başta Genç Spor Bakanlığımızın tesislerinde her türlü spor branşının gerçekleştirildiği, özellikle son dönemlerde 33 spor kulübümüzün ERVA Spor Kulüpleri olarak mahalle spor kulüplerimizin açmış olduğumuz tesislerimizde yaklaşık 10 binin üzerindeki çocuklarımızla, gençlerimizle yaz spor okullarını açıyoruz. Özellikle ilimizde hem tüm tesislerimizde ERVA Spor Okullarının ilçelerde başta olmak üzere 80'in üzerindeki alanlarımızda 500'ü aşkın antrenörümüzle, uzman eğitmenlerimizle ve 60 branşımızla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu süre zarfında rekor seviyede yaz spor okuluna katılım sağlayan gençlerimizi ve çocuklarımızı gördük. Yeni açılacak olan tesislerimizde yine ERVA Spor Okullarımızda inşallah bundan sonra da hazırda 5 tane daha mahalle kulübümüzü açmış bulunacağız.
Ahmet, seni duyuyorum, konuşuyorsun. Şimdi bir sürü ERVA okulumuz burada. İsimlerini okuyunca bir seslerini duyalım. Kayseri ERVA projesi çığ gibi büyüyor. Gerçekten bu Kayseri'nin kendi projesi. Ve bu proje şu an 34'lü rakamlara geldi. Bir tane ERVA Spor Okulu açmıştık. Şu an 34. çarşamba günü açacağız. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Her ERVA Spor Okulu'ndaki öğrencilerimiz gerçekten evleri gibi oraya sahip çıkıyorlar. Velilerimiz sahip çıkıyor. Artık okul aile birlik, spor okullarımızın aile birlikleri de oluşmaya başladı. Biz hiçbir gencimizi, hiçbir çocuğumuzu sahipsiz bırakmayacağız. Onlarla beraber olacağız diye Kayserilere bir söz vermiştik. Şu an 9500 lisanslı sporcumuz oldu. Ve onlarla gurur duyuyoruz. İşte şimdi burada gördüğünüz arkadaşlar Sancaktepe Mahallesi, Mobilyacılar Odası, ERVA Spor Okulu. Doğru mu?
Doğru.
Orada en son sizinkini açtık yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzeldi. Bugün burada 34 tane ERVA Spor Okulu'ndaki öğrencilerimizi görmek beni çok mutlu etti. Bu proje az önce de söylediğim gibi Kayseri'nin öz kendi projesidir ve çığ gibi büyümektedir. Her mahallemizde spor okulu açacağız diye çıktığımız yolda bugün 33'ü bitirdik. Çarşamba günü 34.'yü açacağız ve çok kısa süre sonra 50'lere 100'lere gelecek bu rakam. Kayseri'nin o vatansever gençleri Türk bayrağını spor müsabakalarında en yukarılara çıkaracaklar. Milli marşımızı okutacaklar.
Bizlere, ailelerine, devletlerine, milletlerine gerçekten yakışır evlatlar olacaklar ve bizleri gururlandıracaklar. Ben Kayseri'nin valisi olarak hem ERVA Spor Okulları'yla hem bu projede emeği geçenlerle hem de bu ERVA Spor Okulu'nun tüm öğrencileriyle gurur duyuyorum. Onlar iyi ki varlar ve çok daha büyüyecek ERVA diyorum. Teşekkür ediyorum.